Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tavuklarımızla ilgili bir video çekelim dedim. Horozum hasta olmuş. Böyle kık kık ediyor. Ee, şimdi size onu göstereyim. Horozum yani geçenlerde böyle bir e, iki ay önce de böyle bir olmuştu. İşte antibiyotik falan vermiştik. Atlattıydı. Şimdi gene başlamış. iki üç gündür böyle kık kık ediyor. Ee, şimdi onu size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kık kık deyip duruyor sürekli. Şunlar da diğer civcivlerim. Arkadaşlar şu ataksı aldım yalnız. Bu ataksları alalı iki ay oluyor. Hayvanda bir halsizlik var. Arkadaşlar bu arada horozumun ismi Apaçi. Teh. Şurada da bir tane denizli civcivim var arkadaşlar. İçeride kalmış. Hayvan ürktü. Horozum çok kötü olmuş arkadaşlar.
Denizli civcivlerim yalnız arkadaşlar acayip geliştiler bir anda. Hayvanlar gerçekten güzelmiş. Bu da diğer bir denizim. Arkadaşlar şimdi size kurt tavuğumu da göstereyim. on altıncı günü. Maşallah yatıyor. Altında kendi tavuklarımızın yumurtası var. sekiz tane kadar. beş tane de ispenç yumurtası almıştım. O var. Şurada da diğer tavuklarımız yumurtlamış. Kurkumuzda problem yok.